Taban ayrıtı yanal ayrıtına eşit olan düzgün kare piramidin yüksekliğinin yanal ayrıtına oranı kaçtır? Taban ayrıtı ile yanal ayrıtına A dersek, ABC dik üçgeni ikizkenar dik üçgen olduğundan AC uzunluğu A karekök 2'dir. ATC üçgeninin kenarları A, A ve A kök 2 olduğunda bu üçgen ikizkenar dik üçgen olacağından ATC açısı 90 derece olmalıdır. Piramidin yüksekliği AC köşegenini ikiye böleceğinden TOC dik üçgeni ikizkenar dik üçgen olur. O halde OC uzunluğu da H olur. Hipotenüs A dik kenarın kök 2 katı olacağından H'ın kök 2 katıdır. Bizden istenen yüksekliğin yanal ayrıta oranı olduğuna göre H bölü A eşittir 1 bölü kök 2. Bu ifadede kök 2 bölü 2'ye eşit olacağından cevap B seçeneğidir.